Diana.
Buyurun sultanım.
Fatma'yı götür, dinlensin biraz.
Sultanım, ben evladımın yanında kalayım.
İyi değilsin hatun. Biraz toparla kendini. Mustafa.
Yakup Efendi işinin ehli. Ne lazımsa yapıyor. Allah'ın izniyle kurtaracak evladımı.
İnşallah. Şu mübarek Ramazan gününde Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Torunumu bize bağışlasın.
Amin.
Metin olmalısın oğlum. Acın hiç dinmeyecek. Ama daha nice evlatların olacak. Onlar seni avutacak. Avutmalı. Mustafa,
Ne oluyor validem?
oğlum Rabbim acımızı gördü. Bizi duydu. Bu gam ve kederli günlerimizde tekrar yüzümüzü güldürdü. Cariyelerinden Ayşe Hatun gebeymiş. Bu bize Allah'ın bir lütfu oğlum. Bir hediyesi. Bu yaslı günlerimizde acımızı dindirmese de bir umut ışığı. Korktuğum başıma geldi Mustafa. Fatma aklını yitirdi. Ayşe Hatun'un gebe olduğunu öğrenince iyice delirmiş. Neredeyse öldürüyormuş Hatun'u, zor almışlar elinden. Mustafa'm, Fatma'yı göndermekten başka çaremiz yok. Burada kalırsa hem kendisine hem de etraftakilere zarar verecek. Hafsa Sultan Şifahanesi'ne yollayalım. En azından iyileşene kadar orada bakılır.
Gel.
Aslanım,
Validem.
merak ettim seni. Nerede kaldın?
Endişelenmeyin validem. İyiyim ben. Saruhan çiftliğine uğradık dönüşte. Hanıma bırakmadı bizi.
Nasıl? Saati yerinde mi?
Bir hayli yaşlanmış. Fakat vaziyeti iyi. Size selamlarını ve hürmetlerini ilettiler.
Sağ olsun.
Bunu İbrahim Paşa'ya gönderdi. Ölmeden önce son isteği İbrahim Paşa'yı görmek.
İbrahim Paşa'nın üstünde emeği büyük. Evladı gibi severdi. Paşamız eminim bu hediyeyi alınca çok sevinecektir. Ayşe Hatun'u görüyorum her gün. Çok sağlıklı ilerliyor gebeliği. Allah nazarlardan, kem gözlerden saklasın.
Amin.
Dua ediyorum. Yine bir erkek evladın olsun.
Hayırlısı validem.
Hürrem Şehzade Süleyman'ın vefatını öğrenince sevinecektir. Bir haber daha yollayalım hemen. Gözde'nin gebe olduğunu bilsin herkes. Bir şehzademiz daha olacak. Mustafa'm, erkek evlat bir veliaht şehzade için çok mühim. Gerçi İbrahim Paşa varken ve seni bu denli desteklerken hiç kimse sırtını yere getiremez.
Sultan.
Mustafa.
Sen hiç üzülme. Hürrem bugün değilse yarın cezasını bulacak.
Ne demek bu validem? Eğer benden gizli saklı...
Senden gizli saklı neyim olabilir Mustafa? Lafın gelişi söyledim. Benim asıl endişem Hatice Sultan. Allah korusun bir daha canını kıyar diye korkuyorum.
Şah Sultanımız yanında. Merak etmeyin. Taşlıcalı. Lalama haber ver. Yarın teftişe ben de katılmak istiyorum. Taşlıcalı.
Buyurun şehzadem.
Neyin var senin, dinlemiyor musun beni?
Bağışlayın şehzadem. Dalmışım.
Geldiğimizden beri halin hal değil. Bir derdin bir sıkıntın varsa söyle.
Hayır şehzadem. Ne derdim olabilir? Son hadiselerden mütevellit bir hayli canım sıkıldı. Hepsi bu.
Hiçbir eksikleri olmasın validem. Onlar bana İbrahim Paşa'nın emaneti.
Burada huzurlu olmaları için ne lazımsa yapıyorum, merak etme.
Hatice Sultanım nasıl? Geceleri kötü oluyor mu hala?
Kabusları bitmiyor. Gecenin bir vakti onun çığlıklarıyla inliyor harem. Bunca vakit geçti, iyileşeceğine daha da kötü oluyor. Sanki acısı büyüdükçe büyüyor. Evlatlarını da görmez oldu artık.
Böyle bir ölümün yası nasıl biter ki validem? Paşa'nın mezarı bile yok.
Kabullenmeye mecbur aslanım. Aksi halde iyileşemez. Zaten müneccimlerden, falcılardan medet umar oldu artık.
Ben konuşurum sultanımızla.
İnşallah bir faydası olur Mustafa.
Mahidevran.
Sultanım?
Şah Sultan'ın benim sarayıma taşındığı doğru mu?
Sultanım nereden çıktı şimdi bu?
Anne ne oluyor?
Yok bir şey kızım.
Siz biliyordunuz değil mi? Benden sakladınız.
Sultanım, siz dönene kadar geçici olarak yerleştiler saraya.
Demek doğru.
Siz nereden öğrendiniz? Kim söyledi bunu?
Ne fark eder? Evvela hünkârımız. Şimdi Şahuban. Daha kaç kez hançerleyecekler beni sırtım.
Sultanım ne var bunda? Bir de bunlarla üzmeyin kendinizi.
Nasıl üzmem Mustafa? Beni buraya attı. Kendisi sarayımda keyif içinde.
Sultanım, şimdi yola çıkmanız uygun değil. Hiç değilse hünkârımızın seferden dönmesini bekleyin. Belki birlikte döneriz payitahta.
Yeterince bekledim Mahidevran. Artık sarayıma dönme vakti geldi.
Sultanım.
Sultanım.
Şehzadem,
Mustafa'm, sultanımız payitahta dönmeye kararlı. Ne dediysem mani olamadım.
Çiçek Hatun, Hurican Osman'ı getirin. Mustafa'm, size minnettarım. Sen de Mahidevran da en iyi şekilde ağırladınız beni. Kahrımı çektiniz.
Ne kahrı sultanım. Siz benim başımın tacısınız. Ömrüm yettiği kadar yanımda kalmanızı isterim. Hem nedir sizi bu kadar rahatsız eden anlamıyorum ki.
Orası bizim sarayımız Mustafa. İbrahim'le benim. Nice hatıralarım var o duvarların arasında. Bir başkasının orada kalmasına müsaade etmem. Edemem.
Sultanım.
İbrahim.
Sultanım yeter artık. Her iki lafınızdan biri İbrahim. Neden anlamıyorsunuz? İbrahim Paşa yok. Öldü o. Öldürüldü. Bunu kabullenin artık.
Görüyorum sen kabullenmişsin. Kabullendin ve unuttun onu. Ama ben unutmadım.
Asla da unutmayacağım.
Benim emrim olmadan buradan çıkmanıza müsaade edilmez.
Mustafa'm, benim yiğit şehzadem. Sakın aklına kötü şeyler getirme. İyiyim ben. Sadece sarayıma gitmek istiyorum artık. Evlatlarımı orada büyütmek istiyorum. Kendi evimde. En azından buna hakkım var. Öyle değil mi?
Zaten yeterince kıymetli vaktinizi aldım.
Meseleden haberdar ettim. Muhakkak çözüm bulacaktır. Şehzademe geldiğimizi haber verin.
Buyurun sultanım, şehzademiz sizi bekliyor.
Validem.
Şehzadem, size Signora Gabriele Sfensa'yı bizzat takdim etmek istedim.
Şehzade Hazretleri.
Hoş geldiniz Signora. Nasılsınız?
Sağlığınıza duacıyım şehzadem. Sizler de afiyettesinizdir umarım.
Lisanımızı iyi konuşuyorsunuz. Belli ki yıllardır buradasınız.
Babamın yanından hiç ayrılmadığım için çocukluğum hep buralarda geçti.
Anladım. Signora, davanızla alakalı malumatım oldu. Kadı Efendi ile bizzat görüştüm. Bazı evrak eksiği varmış. Size de vaktiyle bildirilmiş bu.
Bana geç söylendi şehzadem. Buna rağmen ne istedilerse vaktinde yetiştirdim. Ama sonra öğrendim ki gemilerim hala limanda. Sebebini sordum, evrak eksik dediler. Hem de kendi ellerimle teslim ettiğim evraklar bunlar.
Sonra da Kadı Efendi'ye gittiniz.
Evet şehzadem, ne olduysa anlattım. Üstelik şahitlerim de vardı. Ama beni dinlemediler bile. Ben de tamam dedim. Hiç değilse müsaade edin, gemim ülkeme dönsün. Ona da müsaade edilmedi. Hususi yapıldığını düşünüyorum. Başka bir şey gelmiyor aklıma.
Neden yapsınlar bunu? Sizinle ne alıp veremedikleri var?
Bu sadece benimle alakalı değil şehzadem. Birçok Cenevizli tüccar aynı sıkıntıyı yaşıyor. Zannediyorum devam eden savaşla alakalı.
Siz müsterih olun Signora, Gabriela. Sizlerin hak ve hukuku bizzati kanunlarımızla ve Yüce Hünkârımızın bahşettiği ahitnamelerle teminatımız altındadır.
Meseleyi tetkik ediyorum. Eğer size karşı haksızlık yapıldıysa buna sebep olanlar cezalarını çeker. Siz de zararlarınızı tazmin edersiniz.
Şehzade Hazretlerinin adaletine inancım sonsuz.
Şehzadem,
Validem,
Signora Gabriela yardımlarından dolayı müteşekkir sana.
Signora,
Şehzade Hazretleri, sayenizde büyük bir zarardan kurtuldum. Yaptıklarınız benim için çok kıymetli.
sizin namınıza sevindim.
Bu iyiliğinizi unutmayacağım şehzadem. Şahsıma gösterdiğiniz alaka takdire şayan. Size ne kadar teşekkür etsem azdır.
Teşekküre lüzum yok Signora. Bir hata yapılmış. Bahsettiğiniz evrak bulundu. Haklı olduğunuzu anlayınca derhal icap edenin yapılmasını buyurdum. Kadı Efendi de davanızı yeniden görüp hükmünü verdi. Elbette böyle bir hata hoş görülmez. Birçok kişi azledildi.
Siz olmasaydınız bu hata ortaya çıkmazdı şehzadem. Bu yüzden size minnettarım. Sultanım, bir akşam sizi ve şehzademizi kendi konağımda ağırlamaktan şeref duyarım.
Olur tabii. Geliriz değil mi şehzadem?
Elbette. Gel.
Şehzadem, Ayşe Hatun ve Nergisşah Sultan geldiler. Arzu ederseniz daha...
Alın içeri.
Şehzadem, müsaadenizle ben artık gideyim. Sultanım, şehzadem.
Konağı pek beğendim. Oldukça zevkli döşenmiş.
Teşekkür ederim sultanım. Sarayınızın güzelliği yanında sönük kalır.
Çoğunlukla burada mı kalıyorsunuz?
Hayır şehzadem, Sakız Adası'nda kalıyorum.
Oğlunuz orada mı?
Evet sultanım. Çok özledim onu. Bana pek düşkündür. Bu konak belki bilirsiniz, Manisa eşrafından Tüccar Umur Bey'e ait.
Umur Bey'i tanırım. Saygıdeğer bir tüccardır kendisi.
Burayı ondan kiraladım. Kendisiyle aynı zamanda çeşitli malların müşterek ticaretini yapıyoruz. Sakizli papaz yanisi mutlaka tatmalısınız sultanım.
Signora,
Sultanım.
Validem,
hayırdır? Ne bu haliniz, kötü bir şey mi oldu?
Signora Gabriela'nın gemisi yakılmış. Mevzu ile ilgili malumat vermeye gelmişler.
Hay Allah, geçmiş olsun Signora.
Sağ olun sultanım. Şehzadem, ben artık müsaadenizle gideyim. Tanrı sizi korusun. Şehzadem. Sultanım.
Aslanım, saraya bu kadar sık gelmesi münasip mi? Bilhassa benim haberim olmadan.
Ondan hoşlandığınızı sanıyordum.
Elbette. Ben hareminde huzursuzluk çıkmasın diye söyledim. Cariyelerinin arasında manasız dedikodu çıkarsa iyi olmaz.
Validem, onu hareme getiren sizdiniz. Ben sadece yardımcı olmaya çalışıyorum. Altında bir şey aramayın.
Sultanım, Şehzade Hazretleri henüz teşrif etmediler.
Öyle mi? Nereye gitti?
Malumat verilmedi sultanım. Taşlıcalı Yahya Bey'le çıktılar.
Geldiğinde haberim olsun.
Hayırlı sabahlar validem.
Hayırlı sabahlar aslanım. Neşen daim olsun. Dün gece yanına uğradım. Yoktun. Sonra yine sual ettim, geç gelmişsin.
Evet.
Sabahı zor ettim meraktan. Neredeydin gecenin bir vakti Mustafa?
Taşlıcalı'yla dolaştık biraz. Gel. Validem, hoş geldiniz. Ben de divana gitmek üzereydim. Acil değilse daha sonra konuşalım.
Şehzademle beni yalnız bırakın.
Kötü bir havadis mi var?
Signora Gabriela ile. Aranızda ne var?
Ne demek bu şimdi? Geldi mi yoksa?
Hayır gelmedi. Vaka sen yeterince gidiyormuşsun yanına.
Size izahat verecek değilim.
Mustafa, Helena yüzünden başına gelenleri unuttun mu? Aynı şeyleri bir kez daha mı yaşamak istiyorsun?
Validem.
Mustafa. Aslanım. Benim canımın parçası şehzadem. Sen yokken öldüm öldüm dirildim. Ne lüzum vardı Mustafa? Nasıl kendini böyle bir tehlikeye atarsın? Hiç mi beni düşünmedin?
Artık buradayım. Merak etmeyin.
Neler oldu anlat. Merak içindeyim.
Hünkârımız bana adaletli olmayı öğretti validem. Lakin ben onun gibi olmaya çalıştıkça o beni cezalandırmayı tercih ediyor. İstanbul'dayken sefere katılmayacağımı bildirdiler.
Şehzadem.
Ne oluyor Mustafa?
Mühim bir şey değil. Validem, Signora Gabriela bir daha saraya gelmeyecek. Eğer teşebbüs ederse zinhar hareme alınmasın.
Ne oldu ki birden?
Daha sonra anlatırım. Hayırlı geceler. Bıraktım validem. İsterse azat edeceğim ve onunla gidecek.
Ne lüzum var buna Mustafa? Bir cariyeye böyle bir hakkı nasıl verirsin? Diğer cariyelerinin kulağına giderse nizamı nasıl sağlarız?
Ben böyle uygun gördüm validem.
Şehzadem, sultanım.
Rümeysa Hatun, anlaşılan veda etmeye geldin.
Size minnettarım şehzadem. Yüce gönlünüzle lütfettiniz.
Yolun açık olsun hatun.
Şehzadem, eğer müsaadeniz olursa ben burada sizinle kalmak isterim.
Ne demek şimdi bu? Gitmek istemiyor musun?
Signora kararı sana bıraktığımı söylemedim yoksa?
Söylediler şehzadem ama...
Aması ne hatun? Hür olacaksın. Bir evin bir ailen olacak. Üstelik zengin ve asil bir aile.
Benim evim burası şehzadem. Ailem de sizsiniz. Benim hiçbir şikayetim yok. Ben sizin yanınızda olmaktan mesudum. Ne olur beni göndermeyin. Göndermeyin beni ne olur.